Lozan görüşmeleri öncesi İngiltere. Lozan görüşmeleri öncesinde İngiltere'nin Türkiye'ye yönelik bakış açısını ve derin devletin etkisi altında belirlediği stratejisini bilmekte yarar vardır. Çünkü bu satırlarda konu edilecek olan asıl ayrıntı, Lozan Antlaşması sırasında İngiliz derin devletinin Türkiye'ye oynadığı oyunları gözler önüne serebilmektir. Bunun için öncelikle dönemin İngiliz liderlerinin Türklere ve yeni Türkiye'ye bakış açısını iyi anlamak gerekmektedir. İngiliz liderlerinin büyük bir kısmı daha önce örneklerini gördüğümüz gibi İngiltere'nin çıkarları için hemen her şeyi göze almış kişilerden seçilir. Bu seçimi yapan daima İngiliz derin devleti olmuştur. Bu strateji gereği tarih boyunca İngiltere yönetimine gelen tüm muhafazakar parti liderleri Rusya'yı büyük tehdit olarak görmüş ve bu tehdide karşı Osmanlı'yı destekleme siyaseti gütmüşlerdir. Bu siyasette elbette Osmanlı'nın güçlü bir imparatorluk olmasının da payı büyüktür. İngiliz derin devletinin daima güçlüden menfaat ummuş bir yapılanma olduğunu da unutmamalıdır. Osmanlı'nın zayıflaması ve sömürülecek iyi bir yem olarak görülmesi İngiliz derin devletinin de siyasetinin değişmesine yol açmıştır. Liberal Parti temsilcisi Gladstone'un bin sekiz yüz seksende iktidara gelmesi ve Türkiye'ye karşı başlattığı ani düşmanlık siyaseti bunun aslında bir özetidir. Daha önce detaylarını gördüğümüz Gladstone'un bir anda geliştirdiği Doğu siyaseti şu mesnetsiz ithamlarda öne çıkan nefret üzerine şekillendirilmiştir. Necip Türk milletini tenzih ederiz. Türk hükümeti hiçbir hükümetin işlemediği kadar günah işlemiş, hiçbir hükümet onun kadar günahkarlığa saplanmamış, hiçbiri onun kadar değişime kapalı olmamıştır. Türkler medeniyetsiz bir ırktır. Kötülüklerini alıp gitmelidirler. Bu sözlerin tam olarak İngiliz derin devleti tarafından Darwinizm safsatasının yaygınlaştırıldığı ve Darwin'in özellikle Türkleri aşağı ırk olarak tanımladığı döneme denk gelmesi elbette bir tesadüf değildir. Necip Türk milletini tenzih ederiz. Sahte evrim teorisi yoluyla aşağı ırk, üstün ırk kavramları yine İngiliz derin devleti tarafından dünyaya servis edilmiş bir aldatmaca, bir beladır. Türkiye'ye yönelik düşmanlık politikası da bu stratejiye uygun şekilde geliştirilmiştir. Lozan görüşmeleri sırasında yine Liberal Parti'nin bir temsilcisi olan İngiltere Başbakanı Lloyd George'un Türk karşıtı politikasını da bu kapsamda incelemek gerekmektedir. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği bin dokuz yüz on dört yılında Lloyd George'un şu ifadeleri Türklere yönelik garip bakış açısını anlamak açısından yeterlidir. Onlar, Türkler, insanlığın kanseridir. Kötü yönettikleri ülkelerin vücuduna sinsice yayılan ve her canlı dokuyu çürüten büyük bir ızdıraptır. Haklı ile haksız arasındaki bu dev savaşta, Birinci Dünya Savaşı, Türk'ün insanlığa karşı uzun kötü sicilinin nihai bir hesaplaşmaya tabi tutulmasından memnunluk duymaktayım.
Savaş sonunda ise Lloyd George, Osmanlı'yı yenmekle İngiltere'nin bugüne kadar yaptığı en güzel işi yapmış olduğunu belirtiyor ve bir bakıma İngiliz Derin Devleti'nin beş yüz yıllık sinsi planını gözler önüne seriyordu. Amaç Anadolu topraklarının hakimiyeti altına almak, Türklere yaşam alanı vermemek ve hatta onları yok etmekti. Bu tarih boyunca başarılamamıştı. George, Birinci Dünya Savaşı'ndan zaferle çıkarak bunu başardığına inanmış olacak ki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Avam Kamarası'nda şu sözleri söylüyordu. Biz dünyanın her yanında savaştık. Türkiye'nin fethinin tümünü fiilen gerçekleştiren İngiliz silah gücü oldu. Türkiye ile savaşa bir buçuk milyon asker gönderildi. Bu Büyük Britanya'nın başarısıydı. Medeniyet uğrunda ülkemizin bugüne kadar giriştiği işlerin en güzellerinden birini yapmış bulunuyoruz. Dünyanın en zengin topraklarından birisi olan geniş bir ülkeyi Türk'ün mahvedici nüfuzundan azat eyledik. Medeniyet yüzlerce yıl bu yolda başarısızlığa uğradıktan sonra İngiltere bunu gerçekleştirdi. Sevr Antlaşması, Lloyd George'un bu hayallerini süsleyecek kadar sinsi bir projeydi. İngiliz Derin Devleti savaşı başlatan Almanya için bile şartları bu kadar ağır olan bir anlaşma düzenlememiştir. Yenilen ülkelerin tümü topraklarının bir kısmını kaybetmek zorunda kaldıysa da tüm coğrafyası işgale açık hale gelen tek ülke Türkiye olmuştur. Lloyd George, savaş sırasında asıl cezalandırılması gerekenin Türkler olduğuna inanmıştır. Çünkü hedefte yerine getirilmesi gereken ve yüzyıllardır planlanan bir şark meselesi vardır. Türklerin bu meselenin tam ortasında güçlü şekilde varlığını sürdürüyor olması daima İngiliz Derin Devleti için sorun olmuştur. İngiliz Derin Devleti Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu bu sorunun köklü çözümü için bir fırsat olarak görmüş olacak ki Lloyd George savaş sonrasında şu sözleri sarf etmekten çekinmemiştir. Necip Türk milletini tenzih ederiz. Sulh şartları ilan edilince zaten Türklerin deliliklerinden, kötülüklerinden ve cinayetlerinden dolayı ne kadar ağır cezalara çarptırılacakları görülecektir. Cezalar onların en büyük düşmanlarını bile kafi derecede tatmin edecek kadar müthiştir. Sevr, bu nefret içinde ve İngilizlerin devletinin yüz yıllık geçmişi olan derin planları eşliğinde oluşturulmuş olan Osmanlı'nın ölüm fermanıdır. İstanbul hükümeti aldığı yenilginin etkisiyle bu ölüm fermanını tereddütsüz imzalamış ve İngilizlerin devletinin emriyle itilaf devletleri birer birer güzel ülkemizi işgale başlamışlardır. Unutulmamalıdır ki Yüce Rabbimizin yazdığı kader daima iyilerden ve mazlumlardan yana işler. Savaştan yenilgiyle çıkan Türkiye için de böyle olmuştur. İngiliz Derin Devleti ve Türk düşmanı Lloyd George önemli bir konuda hataya düşmüştür. Mustafa Kemal'i, silah arkadaşlarını, cesur ve imanlı Türk milletini hesaba katmamışlardır. Oysa galip gelecek olanlar daima Allah'ın taraftarlarıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dost edinirse hiç şüphe yok, galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Maide Suresi elli altı.
İtilaf devletlerinin küstahça gerçekleştirdiği işgaller sonrasında büyük bir mücadele veren Mustafa Kemal liderliğindeki Türk milis gücü Kurtuluş Savaşı'nda destan yazmıştır. Planlar hiç de Lloyd George'un düşündüğü gibi işlememiş, Türk devleti ve milleti yok olmamış, Avrupa'yı terk etmemiştir. George'un ifadesiyle Türkiye'ye verilmiş büyük ceza olan Sevr çöpe atılmıştır. İngiliz Derin Devleti tarihi bir zaferle kendisini Lozan'da masaya oturtmaya mecbur kılan yeni Türk devleti karşısında ağır bir darbe almıştır. Lozan görüşmeleri çeşitli yönleriyle defalarca incelenmiş ve üzerinde analizler yapılmış kapsamlı bir konudur. Anlaşmanın burada üzerinde durulacak olan kısmı ise Lozan görüşmeleri sırasında karşımıza çıkan İngiliz Derin Devleti'nin hassas noktalarıdır. Bu nedenle Lozan ile ilgili olarak yalnızca iki konu üzerinde durulacaktır. Musul meselesi ve kapitülasyonlar. Bu konular önemlidir. Çünkü İngilizlerin bu meselelerdeki şiddetli ısrarı aslında İngiliz Derin Devleti'nin Orta Doğu ve Türkiye üzerindeki gelecek yüzyıllık planlarının ipuçlarını vermektedir. Nitekim bu maddeler Lozan görüşmelerini kesintiye uğratan ve savaş hazırlıklarının dahi başlamasına neden olan yegane iki maddedir. O gün Lozan masasında İngiliz tarafının ısrarla sahip çıktığı bu konuların ne kadar karanlık bir planın parçaları olduğu bugün daha iyi anlaşılmaktadır. Bunun için önce günümüzde özellikle ülkemiz için bir sorun gibi gösterilmeye çalışılan sözde Kürt meselesinin ve P K K belasının çıkış noktasını incelemekte fayda vardır. Lozan'daki Musul görüşmeleri bu konuya ışık tutmaktadır.